Aşk bitti. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşk da. Uzun bir hastalık gibi. Aralıksız dinlediğim alaturka bir fasıl gibi. Gökyüzüne bakmayı, dostlara mektup yazmayı, çiçekleri sulamayı unutmuşluğum gibi bitti. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşk da. Yürümeyi yeniden öğrenen felçli bir çocuk gibi. Sokağa çıkmalıyım şimdi ve çoktandır. İhmal ettiğim dostlara yeni bir adres bırakmalıyım. Pencereleri açmalı, kitapları düzenlemeliyim. Belki bir yağmur yağar akşama doğru. Yarıda bıraktığım şiirleri tamamlarım. Aşk da bitti diyordu ya bir şair. Aşk bitti. İşte tam da öyle.